Resulullah'ın sünnetidir. Velakin bak geçen hadis-i şerifler yazdık, şimdi tefsirde görürsünüz. Ne diyor? Parmağında altın yüzük olan adam selam verdi, Efendimiz selamını almadı. Niye? Erkeğe altın takmak haramdır onun için. Almadı. Adam gitti altın yüzüğü attı, anladı adam. Hemen gitti demirden yüzük taktı. Geldi Efendimiz dedi, hâzâ şerrun hâzâ hülletü ehlin nâr. Bu daha beter dedi, demir yüzük takılmaz bu, demir cehennem ehlinin takısıdır. Caiz değildir. Yine selamını almadı. Adam bu sefer gitti gümüş yüzük taktı. Ne zaman gümüş yüzük taktı Efendimiz selamını aldı. Demek ki bu herkesin selam verilmez, herkesin selamı bile alınmaz. Haram işleyen, mesela altın takan ki bayağı bir haramdır erkekler için. Ya bu milletin çoğunda altın yüzük, künye, kolye bilmem ne var erkeklerde. Ya bunlara selam vermekte bile bak zorlanıyor rivayetler. Resulullah Efendimiz almaması bunu gösteriyor. İsyan edenlere, günah işleyenlere iltifat etmemesi, he? Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Onun için kainatın efendisinin sünnetine tam uyalım ki Allah'ın selamı da, Resulünün selamı da, meleklerin selamı da, müminlerin selamı da üzerimize olsun inşallah. Ya. Selam bahsinde çok konuşacaklarımız var inşallah, bir zaman gelir konuşuruz. Hep.